Hayırlı olur inşallah.
Yaşadığım bu mutlu süreci anlatmak istiyorum ilk önce. Sosyal medyada birkaç haber görmüştüm. Galatasaray'la ilgili, transferimle ilgili. Aslı olup olmadığını açıkçası bilmiyordum. Ardından hemen menajerim telefonla aradı beni. Ve Galatasaray'a inşallah işinin olacağını söyledi. Ve sonra telefonu kapattı. Ben tabii böyle çok heyecanlı bir şekilde babama söyledim. İçim kıpır kıpır. Tuttuğum takım. Babam da açıkçası çok heyecanlandı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2, 9, 10, 11, 12. Hadi şapka alalım hadi. Bu var ya. Ya nasıl ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 8, 9,
Duyduğunda neler hissediyorsunuz? Yorumdan alalım.
Dediğim gibi ilk ısınmada öğrenmiştim. Siz de o maçtaydınız. Gerçekten çok heyecanlanmıştım. Elim ayağım boşalmıştı. İlk A Milli takım kampım bildiğiniz üzere. Desteği olanlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum buradan ve en büyük teşekkürü de Fatih Terim'e etmek istiyorum. Çünkü beni buraya davet etti, çağırdı.
Yunus Malgın, o da kadroda yer alıyor. 2015 maç.